Gibi. Ha şimdi Atatürk din adamlarını sevmez kardeşim. Sevmemesinin sebebi doğru bir düşünceye dayanır. Çünkü din adamları her zaman iktidarın yanında olmuştur. Yani haklıyı, haksızı, güçlüyü, güçsüzü, efendim iyiyi, kötüyü bir yana bırakmış. Aralarında iyiyi, efendim olumluyu seçmek yerine zenginliği ve iktidarı, kralları seçmiştir ve onlara hizmet etmiştir. 1789'da Fransız ihtilali olduğu zaman halk bunları sopayla döverek kovaladı. Papazları. Anlatabiliyor muyum? İş böyle. Hiçbir dinde din adamlarının halka hizmet ettiği görülmemiştir. Halkın cahil kalmasını isterler. Çünkü halk cahil kaldıkça yönetenlere karşı herhangi bir hareket yapamaz. Çünkü cahil kendinin kim olduğunu bilmez. Cahil kendi kendini tanımaz kardeşim. Ben niye böyleyim, niye yoksulum diye düşünmez. Çünkü ona denmiştir ki senin yoksul olmanı Allah istiyor. Ya Allah ne diye yarattığı insanı yoksul kalmasını istesin? Öyle şey mi olur? Kader. Şimdi din adamları yoksul halka karşı efendim şeyin sözcüsü olarak iktidarın, kralların, despotların, hatta günümüz iktidarlarının yanında ve onların emrinde çalışırlar. Mesela son seçimlerde imamlar AKP'nin şeyi gibi, amigoları gibi çalıştılar. Şeyler, camiler AKP'nin efendim parti bürosu haline getirildi. Ya bunun günah olduğunu falan bilmiyor mu bu adamlar? Biliyorlar, umurlarında değil.
Öbür dünyada hesap vermek diye bir şey diye uyduruyor. Neyse şimdi canım bir şey söyleyeyim. Atatürk bunların ne mal olduğunu biliyor. O yüzden tevhid-i tedrisat kanunu çıktığı zaman medreseleri kapattı. Medreseleri kapatıp onların yerine sivil, laik liseleri kurdu, kurdurdu ve genişletti. Ve aydın imam, olur mu olmaz mı? Olmadığı ortaya çıktı. Okur yazar diyelim, okur yazar imam yetiştirmek için Cumhuriyeti halka iyi anlatsınlar diye İmam Hatip okullarını kurdu. Bu da yetinmedi, ilahiyat fakültelerini kurdu. Çünkü medreselerde Arapça bilmeyen hocalar bilmedikleri Arapçayı öğrencilere öğretiyorlardı. Arapça bilmiyordu, ezberlemiş onlar. Halbuki İmam Hatip liselerinde mümkün olduğunca öğrencilere Kur'an-ı Kerim'in Arapçası da öğretildi. Aynı zamanda Arapça. Başarılı oldu mu? Arzu edilen noktada başarılı olamadı. Ardından ilahiyat fakültelerinde dünya standartlarında olmasa bile felsefe öğretildi, öbür dinler öğretildi, yabancı diller öğretildi. Burayı bitiren mezunlar liselere felsefe hocası yahut da din bilgisi hocası olarak gönderildi. Fakat bu çalışmalar AKP Demokrat Parti'nin iktidara geçmesiyle birlikte gevşedi. Gevşemesinin sebebi de bu imamlar, hocalar yer altına inmişlerdi. Medreselerle birlikte, tarikatlarla birlikte. Yer altına gerilla gibi inmişlerdi. Sebep ekmek parası kardeşim. Ekmek parası diyorum çünkü eskiden medreseyi bitirenler bir imam oluyorlardı, iki kadı oluyorlardı. Kadı yani hakim oluyorlardı.
Cumhuriyet onların elinden kadı olma olanağını aldı çünkü dini yasa yerine medeni kanun geldi. Medeni kanunu öğrenmeleri için hukuk fakültelerine girmeleri lazımdı. Hukuk fakültelerini bitirirlerse ancak efendim yargıç yahut da savcı yahut avukat olunabiliyordu. Halbuki eskiden böyle bir şey yoktu. Bir, Cumhuriyetle birlikte hocalar, imamlar eski itibarlarını kaybettiler. Çünkü halk okuma yazma bilmediği için bunlar şu günah, bu bilmem ne dedikleri zaman şey olduğu gibi duruyordu. Halk duruyordu, hiçbir şeyden haberi yok. Üstelik bunların medrese öğrencilerinin yaşı da yok. 20 yaşında da medrese öğrencisi olabiliyorsun. 30 yaşında da, 40 yaşında da, 50 yaşında da. Ya medrese öğrencileri vergi vermiyorlar ve askere gitmiyorlar. Bu askerlik meselesini bir anlatayım sana. Şimdi Atatürk
Bu önemli bir konu. Özellikle askere, bu özellikle de o yazdığı İlhan Arsel'in kitabında ifade ettiği şey önemli bu nokta.
evet şeyde bu İlhan Arsel şeyin kitabının ön sözünde yazıyor bunu. Bilinen bir olaydır bu. Herkes aşağı yukarı bilir. Efendim şeyin Kurtuluş Savaşı'nın son yıllarında Atatürk, Mustafa Kemal Paşa yanında Sovyetler Birliği Büyükelçisi, diplomatlar falan var. Birlikte hem orduyu hem de çevreyi teftişe çıkıyor yanında yabancı misyon şefleriyle. Gide gide yahut da gele gele Konya'ya geliyorlar. Konya'da hacılar, hocalar çıkıyor karşılarına. Paşam gel bizim şeyi, medreseyi bir ziyaret et. Hazırlık yaptık. Mustafa Kemal daveti kabul etmek zorunda kalıyor ister istemez.
Yola revan oluyorlar. Gele gele bir yere geliyorlar. Kapı falan yok. Nereden gireceğiz? İşte şu şeyden. Bu bir tane ne derler ona? Çit gibi bir şey yapmışlar. Kapı burasıdır diyor. Çünkü efendim köpek giriyormuş. Atatürk ve <laughs> şeyler, diplomatlar o çitin üzerinden atlıyorlar. İdman yapıyorlar. İçeri giriyorlar. İçeride ana bir bakıyorlar ki epeyce şey, din adamı, medrese öğrencisi, şu bu, müftü de orada. Efendim nasılsın, iyi misin, bilmem ne fasılları geçildikten sonra paşam bir maruzatım var diyor müftü. Buyur söyle diyor. Efendim bizim şeyden, medreseden bir takım talebeyi askere aldılar. Yeni de almak istiyorlar. Efendim münasip görürseniz bunların terhis edilmesi ve buraya gelip tahsillerine devam etmeleri çok iyi olacak gibi falan laflar. Atatürk diyor ki merak etmeyin, ilgilenirim diyor. Müftü hızını alamıyor. Efendim diyor, şu anda diyor burada müftü efendi ve vali bey hazretleri de var diyor. Varsa var değil mi ya? Ne olmuş? İlle şimdi bir şey verin. Cevap verin. Talimat verin. Atatürk de diyor ki ya acelesine. Görüşeceğim diyor. Hayır olmaz şimdi. Atatürk'ün tepesi atıyor. Bana bak diyor. Hepiniz diyor asker kaçağısınız. Efendim Hacı Hoca'yı toplasam diyor neredeyse bir tugay oluşturur diyor. Bu tugayla falanca bir yeri geri alırız diyor. Hepiniz böyle avantajı vatan millet işleri olduğu zaman çamura yatan efendim vatan sevgisiz insanlarsınız diyor. Yıkıl karşımdan diyor. Demiyor, ben söylüyorum. Yıkıl deseydi keşke. Neyse, Konyalılar bundan çok memnun kalıyorlar.
Diyorlar ki biz bıktıydık bu adamlardan. Herkes gelip bunların elini öpüyordu, biz de bunlar adamdır sanıyorduk. Şimdi Atatürk